Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz arkadaşlar. Hepinize Allah razı olsun takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için. Bu fincan sizin niyetinize içtik ve şimdi gösteriyorum. Yorumlayacağım geneldir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Arkadaşlar falcı anneniz YouTube'da görebilirsiniz. Allah'ın izniyle görüyorsun. Yorumlamaya başlayacağız. Dışarıdan sıkıntı var, işler var, müjdeler var, haberler var. Bir kadın oradan böyle gözü yolda bir düşünüyor ve buradan da sanki bu fazla da karışık bakıyoruz. Herkes için bir şey var içinden. Arkadaşlar numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Biliyorsun yeni hayata başlayacak biri var. Genç bir kız. Yani güzel haberler, mutluluklar ona geliyor. Ya işe girecek ya bir güzel bir aşkta kazanıyor. Beklendiğin bir müjdeniz olabilir. Büyük bir gelişme var arkadaşlar. Bir de aileniz ve mutluluğunuz ve güzel gelecek. Bir de biri bebek bekliyor ve bebek bekleyen müjdeli bir haber gelecek. Ve aile içinden çok sevineceksiniz. Bu haberi duyduktan sonra canım. Çok güzel yeni fırsatlar, yolunuz açıktır görüyorsunuz. Ve çok güzel müjdeli haber de size gelebilir canım. Bir de para konusundan artık bir hareket zamanına geçmiştir. Ve iş teklifi alabilirsiniz. Ya da bir proje kendiniz yapabilirsiniz. Hangisi? Kararsızlık var biraz. Bir şey biraz beklemede kalmış. Bir şey sanki gözden kaçırmış. Ya ama bu haber gene netleşiyor yani. Geçmiş üzüntü var. Ve buradan her şeyi, o geçmişteki o üzüntü, o sıkıntı, her şey sanki yeniden iyileşiyor, yeniden başlıyor, yeniden mutluluk var, yeniden her şey olur. Yani bu küskünlük, kırgınlık son ediyor canım. Rahatlıyor canım. Yani bir erkek çok iyi bir destekçi, sizi koruyacak biri. Bu kişi iş ve aşk size yol gösterecek. Yani her ikisinden de size destek olabilir. Yani Buradan yeni bir aşk, sevgi dolu bir sanki mesaj size bir erkekten gelebilir. Hanenize ay doğacak. Görüyorsun çenesi biraz böyle aşağıda, burnu büyük bir kadın, sanki ailenin büyüğü. Biraz saçını süpürge etmiş, kimse görmüyor. Ne yapsan sanki bilmiyor. Gözünü çıkarsan diyecek zaten körsün. Bir anneniz kıymetini bilin. 15 gün içinden çok güzel gelişmeler hayatınızdan olur. Bir şey gecikmiş ya aksamış. Ama bu iş ters olmuş. Ama kontrol sendedir. Sen bunu kontrolü alacaksın. Sen başlayacaksın. Ve sabırlı ol. Fırsatları da kaçırma. Fırsat önünüze gelmişse yap. İnsanın önüne bir daha fırsat gelmeyebilir. Hayat o kadar kısa ki gözümüzü açıp kapatıyoruz. Bütün yaşadığınız düşünün, sanki bir rüya gördük, o rüyada uyandık, unuttuk. Yani çok şeyler unutuyoruz. Hayatını çok değişiyorsun. Çok da beklenmeden bir fırsat elinize geçiyor. Bir müjdeli haberiniz oluyor ve duyuyorsun. Sanki bir şey tamamlanmamış, bir işiniz beklemeden kalmış. Ama yakından tamamlayacak. Yani umut verecek bir işaret de var, bir müjde de var. Bereket var, sevgi de duyuyorsun, sevgi de oluyor ve çok yeni bir hayat görünüyor canım. Ve maddi ve bereket de görünüyor Allah'ın izniyle. Ve bir geçmişe takılma, önüne bak, geçmiş geçmiş. Yani artık bir kişi ile dengeyi sağlarsın. Bir müjdeli haberiniz de var arkadaşlar. Geneldir. Herkes için biri var canım. Yani herkes için bir şey var içinden. Arkadaşlar yani herkes için uygundur. Herkes için içinden bir şey var. Yani bir kişi yeniden görebilirsin, tanışabilirsin, fırsatlar yakalayabilirsiniz. Müjdeli haber de gene geliyor, gene kutlama var ve çok da güzel oluyor. Hayatınıza yani güneş doğuyor. Çok güzel müjdeli haberiniz var ve çok güzel kalbin açılıyor. İçindeki umut sanki oluyor ve mutluluklar var ve bereket de sizde bulunuyor Allah'ın izniyle.
İki kısmetiniz görünüyor. Sanki borçlarını yani hafiflenecek, işleriniz açılacak. Biri sırtını dönmüş, aranızda kalp kırıklığı var. Birlikte mutlu olacaksınız canım. Bir hanede aydınlık olacak, maddi manevi ve rahatlayacaksınız arkadaşlar canım. Ve üç vakit içinden bütün sıkıntını bitireceksin, rahatlayacak. Aklın karışık, biraz kafan karışık, onun içinde karar veremiyorsun. Ve duygusal çöküş olmuş sizde. Çoğu gitmiş, azı kalmış, yüzmüşsün, kuyruğuna gelmişsin. Ve doğrusu az kalmış. Yani biri size yardım edecek, destek verecek. Bu kişi çok böyle yardımseverdir. Sana karşı destek verecek, yardım edecek ve yardımı da çok iyi olur. Bu destek gerçek olduğu zaman çok önünü göreceksin, rahatlayacaksın çok canım. Yani verdiğin emeğin boşa gitmediğini bileceksiniz. Yani moralin sanki çünkü öyle borçlu olduğu zaman stres var, moral bozukluğu var, her şey var. Bunu üstünden atamıyorsun, zorluk var. Ama bunları hepsini yavaş yavaş alabilirsin. Yani böyle yavaş yavaş atlatabilirsin. Bir evin içinden sanki aile oturup çoktandır konuşmadığın bu konuşmayı birlikte yaparsınız. Bu karar yani çok hayırlı olur. Biliyorsun ikinizin de birbirinde aksine tartışmalar dalga dalga ama iyi anlaşmaya çalışıyorsun. Ve sanki her şeyi ve aynı kafada şu an olmuşsun. Ne acayip. Yani şimdilikten birbirinize yavaş yavaş alışacaksın canım. Bir de güzel bir maddi rahatlık gelecek yani. Ve 2026'dan da toparlanacaksın. Borçlarınız bitecek ve bile evde huzurlu olacaksın doya doya. Yatarsın, diyeceksin ki ben yattım, rahat yattım. Borcum yok, harcım yok. Yani çok güzel bir yıl olur. Bu yükü yani indiriyorsun, artık kurtuluyorsun, sırtından indiriyorsun. Yani çok da rahatlama olur canım sizden. Çok da büyük bir hedefim var. Yani beklendiğim bir konu var. Artık çok güzel bir rahatlama geliyor canım.
Bir ağaç var. Ağaç aile, güzel gelecek, mutluluklar, güzel haber. Aranızda hayatınızdan oluyor canım. Bir hayatına girecek, çok seni mutlu edecek ama bir bayan zayıf ve kısa boylu seni çok kıskanacak. Yani bu da yakın ya da elti ya da akraba, yani bir de iki kişi sanki sırtını birbirine döndürmüş, küsmüş, o kişiden haber geliyor size. O haberde çok sizi yani mutlu olursun canım. Dışarıda herkese kendini gösteriyorsun. Ben çok güçlüyüm. Ben dört dörtlüyüm. Hiç kimseye bir şey söyleyemiyorsun. Ama içinden öyle değil. Yani bir hayatından bir adaletsizlik olmuş. Kimseye tam güvenmiyorsun arkadaşlar. Her şey rağmen vicdanlı, insaflı bir bayan ve sorumluluk sahibi bir bayandır. Bu kişi, bu kimse. Öyle insanlar Allah razı olsun canım. Biliyorsun. Biliyorsun işiniz yarıda kalmış ama onu yapacaksın artık canım. Artık bu ne işindir canım. Üstünüzden de çok ağırlık var. Bu ağırlık yani böyle biraz gece yatamıyorsun, fiziki olsun, uykusuz, çok ruhunu yorgun hissediyorsun. Elin kolun tutmuyor, bir iş, bir bayan daha. Bu herkese göredir. Bir kişiye değil arkadaşlar canım. Biliyorsun. Hayatınızdan yeni bir döneme giriyorsun, yeni bir karar veriyorsun, yeni bir karar vereceksin. Ve buradan yükseleceksin. İtibarın yükseliyor. Sana güvenecek ve güzellikler hayatınızdan oluyor. Ve bir erkek, bir kadın bir mücadele içindedir. Nedense. Bir de bu iki kişi birbirini düşünüyorlar ama birbirinize de saldırıyorlar sanki böyle. Bir kadın bir tartışma çıkarıyor arkadaşlar. Bu kadın saçı bağlıdır arkada. Elti olur, görümce olur, bacı olur, kayınpeder olur, şey kaynana olur pardon. Yani böyle karıştırıyor. Sanki bu adamın kafasını karıştırıyor. Yani bir nedense bir şeyler söylüyor canım. Böyle sanki sizi kışkırtıyor. Bir kalabalık var. Çok kalabalık içindesin.
Sevdiğin kişi diyorsun ki neden benden uzak durdu? Ve üçüncü kişi var mı diyor. Yani doğru biri var. Bir de üçüncü kişi vardır burada arkadaşlar. Yani bir de bazı kişiler karışmış. Bir de aklındaki kişi, sevdiğin kişi duygusal karışıktır kafası. Bir yandan sizi düşünüyor, bir de bir denge içinden oluşturuyor. Çünkü böyle değişik bir kafadadır bu erkek ve kararsızdır, duygusal da bir kafadadır. Yani nedense yani bu size karşı dürüst davranmamış bu erkek. Size yanlış davranmış. Yani bir de üçüncü kişi var. Ama hala sizi böyle ayakta tutuyor. Burada dur ben gelene kadar yalan konuşuyor. Hala doğru değil canım. Ve sanki ilişkilerinizin gelgitleri artık diyorsun bitsin. Bir bitsin, bitsin ama fiziken ayrı da olsan gene kafası sizde ve düşünceleriniz hala var. Yani ne olursan olsun ama aynen böyle enerjiler duruyor. Yani diyorsun ki geçmiş gitmiş ama yeni her şey tamamlanacak. Şimdi tabağınıza bakalım, Allah'ın izniyle tabağınız ne diyecek? Ona göre yorumlayacağız. Görüyorsun akıyor. Sıkıntılar ille duruyor yerinden arkadaşlar. Numaram oradadır. Bana ulaşmak isteyenler bana ulaşabilirler. Arkadaşlar YouTube'da beni izleyebilirsiniz. Ve bir de sanki bir durumlar olmuş. Bu durumlardan dolayı bu kişi sizi beklemede bırakmış canım. Yani nedense sizi sevdiğini sizi düşünüyor, düşünmüyor, düşünüyor. Yani her şey göründüğün gibi değil. Bazı şeyler size tuhaf gelebilir. Şimdilikten güvensizlik ve bazı zaman alacak ama böyle içinden çıkacaksın canım. Yeni yeni sanki hayatına başlamak istiyorsun, yeni adımlar atmak istiyorsun, yeni artık diyorsun duygularınızı kontrol altına alıyorsun. Artık diyorsun ki ben mantıklı adım atayım. Biliyorsun.
Ve bu sevdiğin kişide yalnızlık biraz kaçıyor sanki. Yani bu durumu hak etmesen de gene bu tecrübe yani görmeniz gerekiyor. Kaderden ne olursan olsun önümüze gelen kaçsan da önümüze gelecek. Ne yaparsan kaderde ne varsa onu görürüz arkadaşlar. Bazı şeyler oturmamış, bazı hatalar yapıyoruz. Bazı hatalar yapıyoruz. Yani kendinize iyi.